Çıkmasın beyinden tefekkürler, bol bol edelim Ramazan'da şükürler. Maniler part ikiyi çekiyorum. Birincisini beğendiniz, teşekkürler. Hayda. Bu aralar ülke gündemi seçim. Vatandaşın kafasında geçim. Hiç ona buna takılmayın kardeşim. Oyunuzu verin geçin. Hey! Namaz olursa olsun kaç rekat, gene de eyleyin kılarak harekat. Biraz kardeşim para harcayın. Haydi verin fitre zekat. Unutmayın fakir fukarayı. Umarım Ramazan mesajı anlaşıldı. Belki zorluklar aşıldı. Sağ olun dinleyici kardeşlerim. Bundan öncekiler bayağı paylaşıldı. Var ol kardeşim. İzleyen diyor nasıl gülen surattır. Al bu videoyu orada burada tur attır. Ön planda Bilal söylese de arka planda çeken abimiz Murat'tır. Helal olsun. Gereksiz yere işgal etmem İnternette forumları. Bu videoyu beğenenler hadi bakalım yardırsın yorumları. Yaz gelsin kardeşim. Eksik olmasın sofradan muhabbet, yemek ve ayran. Şimdiden tebrik ederim kardeşim. Daha gelmeden mübarek bayram. Ramazan'da hiç çıkmayın. Ramazan'da hiç çıkmayın. Sizler olumlu düşünceden bu maniyi beğendiyseniz, daha doğrusu bu videoyu beğendiyseniz like butonuna basın inceden. Hele.
Ramazan'da Müslümanlar yapmalı meşru dairede eğlence. Bu maniler kulaklarınızda olsun, fark etmez gündüz gece. Ramazan ayı boyunca çıksın kalplerden efkarlar. Bilal size teşekkür etmekten bıkmaz, hatta hep tekrarlar. Haydi durmadan kardeşim, kalkın sahura edin kahvaltı. Dualarınızda unutmayın darbuka çalan bu zatı. Dua edin kardeşim, dua edin. En sevdiğim yemeklerdir tavuklu pilav ve sakatat. Haydi kardeşim Ramazan boyu ibadet et ve nefse tokat at. İftar vakti daha gelmeden bazı evlerde yemek pişer. Yediğinize içtiğinize dikkat edin. Yoksa benim gibi karnınız şişer. Dana gibi oldum vallahi. Beğendiyseniz yorum yapın. Dua edin, dua edin, sunum yapın. Kardeşim alabildiğiniz kadar bunları WhatsApp'ta durum yapın. Yap kardeşim, yap. Allah bizi var etmiş yoktan, yoksa biz ne olurduk çoktan. Bu videoyu beğenenler paylaşsın TikTok, Instagram, Facebook'ta. Bu videoyu izleyenler dilerim hayatta hep güler. Darbukatörünüz Bilal Göregen size hayırlı Ramazanlar diler. Hele.
Arabası olan dostlar sağlama alsın tekerleri. Daha şimdiden size söylüyorum. Alın hemen bayram için şekerleri. Çocuklara ikram etmeyi unutmayın ha. Ben ne kötüyüm kardeşim, ne de patlak bir tekerim. Siz isteyin daha bunun gibi nice nice videolar çekerim. Çekerim vallahi. Hiç fark etmez, ayrım yapmam. Türk, Kürt, Laz, Çerkez ve Şopar. Benimle videoya da fotoğraf çekerken dikkat edin, fazla çekmeyin, kopar. Hele trafikte drift atıp yana sıçratıp da tozmayın. Şurada ne kaldı ki iftara kardeşim? Aman ha, orucunuzu bozmayın. Bozmayın. Daha söyleyecek ne kaldı? Aklıma gelmiyor kelime. Daha mani isterseniz yorumlarla konuları verin elime. Hele. Olmasın hayat streste. Her zaman güzellik olur insandaki seste. Bilal'a istediğiniz konuyu verin. Yazar mani yapar beste. Çocukları da sahura kaldırın. Demeyin onlar küçücükler. Ben bu manileri size okurken vallahi kardeş doluyorum gülücükle. Hele hele hele. Dilerim ki şeytanı lain sizi bir gün kışkırtmasın. Bu maniyi dışarıda son ses dinlerken dikkat edin. Camdan biri size su fışkırtmasın. Hele hele.
Bilal'ın bazen hayatı kardan çıktı dona geldi. Bu maniler sizi sıkmasın. Şimdilik bu iş sona erdi.